Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın kötülüklerini anlatacağım. Siz de yorumlara yazın lütfen. Ben araştırdım, buldum. Minecraft'ta niye her şeyi yapabiliyoruz? Bunun cevabını verin lütfen. Ben yani sonra söyleyeceğim en son videonun sonunda. Başlayalım. Bir haberle başlıyoruz. İlk araştırırken haber buldum. Açalım bakalım. Ses yok. Bir hemen kontrolle geliyoruz. Videoyu durdurmuşuz arkadaşlar. Küçük bir şaka. <laughs> Başlayalım.
Bir oyun ve bir ölüme sürüklenen çocuklar. Türkiye'de 142 genci intihara sürüklediği iddia edilen Mahir Balina oyunun ardından bir tehlikeli oyun daha gündemde. Minecraft adlı bilgisayar oyunu neredeyse bir çocuğun hayatına mal oluyordu. İstanbul'da yaşayan 7 yaşındaki Eray, Minecraft adlı oyunda gördüğü salıncağı balkonda kemerle kurmak istedi. Ayağa kayan Eray'ın boynuna kemer dolanınca küçük çocuk ölümden döndü.
Bilgisayar oyunu az kalsın yine can alıyordu. İstanbul Maltepe'de yaşayan 7 yaşındaki Eray Ç. oynadığı oyunun etkisi altında kaldı. Eray birçok çocuğun oyunlarından Minecraft oynuyordu. O sırada anne ve babası evde değildi. Oyunda salıncak yapımı bölümüne gelince ikisi de aynı şeyi evde denemek istedi.
Çocuk oyunun etkisiyle iddiaya göre oyunda gördüğü salıncağı balkonda kurmak istedi.
Evde bulduğu kemeri balkona attı ve oynamaya başladı.
İşte tam o sırada çocuk dengesini kaybetti. Yaptığı o kemer boynuna dolandı ve dakikalarca asılı kaldı.
Şans eseri komşular ölmek üzere olan çocuğu fark etti.
Komşuların babaannesine haber vermesi üzerine çocuk apar topar Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Doktorların müdahalesi sayesinde küçük çocuk yaşama yeniden tutundu.
Yaşama yeniden tutunan küçük çocuğun tedavisi hala sürüyor.
Evet, böyle bir videoydu. Hemen diğer videomuza, yani video değil de diğer şeyimize geçelim.
Oluşuyor ve
Ben hemen durduruyorum. Burada kendi fikirlerimde Minecraft denilince akla ilk önce toprak geliyor. En çok şeyle böyle geliyor. Bu ne lan? Küçük bir hata yüzünden hemen geri döndük videomuza. Minecraft denince akla toprak geliyor. Niye? Toprak sınır demektir. Ama Minecraft niye sınır? Kendi sınırını herhalde düşünmüşler ve bu kafirler açısında da bir sınır olabilir. Normal açıda da bir sınır olabilir. Merak etmeyiz.
Ya arkadaşlar, bir insan oyun yapsa niye oyuna papaz koyar ya? Düşünün. Bir oyun yaptınız, Müslümansınız. Ben olsam hoca koyardım. Ama Minecraft Müslümanların değildir. Bunu da iyi bilin. Yabancıların oyununda her zaman bizi öldürmek için ya da bizi aklımızı çalmak için olabilir. O yüzden Minecraft'tan vazgeçelim artık. Evet. Minecraft'ın sürümdeki eşyaları ve bunlar ne adayı ne şeye geliyor. Hemen yukarı gidelim ve ben başlayayım. Biraz zor yapıyoruz. Tek kişiyim arkadaşlar bu arada. Bak o kadar güzel video yapmaya çalışıyorum. Tek kişi olarak. O yüzden lütfen bana yani biraz destekte bulunabilirsiniz. Şimdi burada neler var? Minecraft'ın kendisi için oluşmuş bir eşyaları. Bunda kötü bir şey yok. Ama Bizansları sevmek için ne zırhtı ok bakalım. Şu üstte vardı. Zincirli. Zincirlileri Bizanslılar yer. Biliyorsunuz. Kurtuluş Osmanlı falan izlerseniz bilirsiniz. Burada öyle. Ya sadece atalarını şey yapmak için ama o bizim atamız olmadığı için biz onu da sevmeyiz. Minecraft'ın azıcık gelişti. Bak burada yaratma var işte. Burası. Biraz da insanları zorlamak için bunu yapmışlar. Yani oynasınlar diye. Bunu da ben beğenmedim tabii ki. Niye? Kafirlerin. Bu kadar basit abicim. Kafirinse oynama. Biz bunun için delil aramamıza hiç gerek yok aslında ama milletimiz oynuyor. Biz ne yapabiliriz? Burada biraz sanki şeye kaymış. Şimdi hayallere kaymış diyelim. Bu arada üstte bir şey mi gördüm ben ya? Yok. Hemen gidelim. Burada Minecraft'ın parasal şeyler ve yaratıcılık yapmak için Ender sandığı. Burada kötü Ender sandığı diyebiliriz. Büyülü elma olabilir. Niye? Çünkü bunlar bizim de öyle şeyler yok. Bunlar kutsal sayılabilecek şeyler ama bizim kutsalımız Kur'an-ı Kerim. Burada biraz hile olsun diye olabilir. Çünkü bakın komut bloğu ve değişik örs. Cadı yumurtası. Bak cadı gördünüz mü? Ah bulduk. Zehirli patates. İnsanları zehirlemek için patates yapmışlar yani adeta. Burada Minecraft'ın biraz da yani üretiyorsun biraz daha üret diye yaptıklarını sanıyorlar ama hiç öyle bir şey değil. Bunların da şeyleri var. Ben sadece kısaca üstlerinden gitmeye çalışıyorum. Sadece. Heh bakın.
Bunlar ev için tasarlanmış şeyler diyebiliriz de biraz bilgisayarımız yavaş. İnşallah kanaldan kazandığımız paralarla bunu alabilirim. Bilgisayar alabilirim yani. Bilmiyorum. Burada şimdi biraz da yani yine öyle şey denilebilir. İçe girmeyeceğim. O yüzden hemen bunlara bakıyorum. Burada yiyecek tarzları şeyler var mı? Bilmiyorum. Skin falan var mı? Heh, bak sancak. Bariyer, değişik şeyler. Sancak bizim sancağımız olmadığı için oyunu burada da anlayabiliriz. Müslüman olsaydı bu oyun bizim sancağımız Osmanlı sancağını koyardı. Şimdi burada biraz savaşla ilgili olmuş. Nether'la ilgili de olmuş. Burası Nether'la ilgili olabilir. Sonra kardeşimi çağıracağım. Onun Minecraft'la ilgili hakkında neler, niye sevmiyor diye bir de onunla konuşalım. Arkadaşlar burada biraz işkence blokları diyebiliriz. Mesela magma bloğu, işkence bloğu olabilir. Bunları anlıyorsunuz değil mi? Yani tabii. Bak. Ölümsüz totemi. Totem bizim dinimizde yoktur ve yasaktır. Bir, başladılar. Bak küçük küçük, kısa kısa veriyorlar. Wither yumurtası. Kendilerinin ordusu olacak. Zombiler de yani şeytanın oğlunun yardımcısı olacak diye düşünüyorlar ama öyle bir şey olmayacak. Burada değişik bloklar var. Şu bilgi kitabı neymiş? Onu ilk <coughs> biraz <coughs> hastayım arkadaşlar. Onu hiç duymadım. Oo, uf, uf, burada çok şey var. Ölü töp. Burada işte değişik şeyler başladı. Burada denizle ilgili şeyler mi diyorlar acaba? Yumurtaların hepsi bu arada kötü, onu da söyleyeyim. İncelemeden gidiyorum biliyorum. İncelemeyeceğim çünkü yani kısa yapmama. Tatar yayı. Tatar yayı aslında haşhaşiler. Eğer Büyük Selçuklu'yu izlerseniz Tatar yani haşhaşileri bilirsiniz. Onlar kullanıyorlar bunları. Böyle 1.15 sürümü gelelim. 7 şey varmış. Niye acaba? Arıcılık. Türkiye'nin kaynağı mı acaba? Yoksa kendi ülkelerin kaynağı mı? Bence kendi ülkelerin kaynağı olabilir. Niye? Bizim ülkemizi hiç kimse sevmiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan dışında hiç kimse sevmez bu ülkeyi. Ya tabii Müslümanlar bak. Hayır. İşte başladık domuz. Değişik zırhlar. Bunların atalarının yaptığı zırhlar. Yani gerçek değil de yani öyle. Zincir bak. Başladılar şimdi.
Sırasıyla mı bilmiyorum. Onların kılıçlarından bu arada. Bakın ruh feneri, ruh ışığı, ruh kamp ateşi. Bak gördünüz mü? Başladılar şimdi. Bu sürümlerde sizi ele alacaklar. Bunu söyleyeyim. Kurt falan da vardı sanki bu sürümde, öyle hatırlıyorum. Bak şimdi. Mum. Mum neyi yapar biliyor musunuz? Savaşlarda kafirler mum yakıp orada gezerler. Axolox bir hayvan türü tükenecekmiş nesli diyorlar ama o yüzden yapılmadı. Işık varmış. Görüyor musunuz? Hemen başladılar şimdi. Yukarıda aslında bir sürü ayrıntı vardı. 1.18 güncellemesi. Bu neymiş? Bir şey. Bence bir şey değil. Şimdi kardeşime gidiyoruz. Onun hakkında neler var acaba? Ama arkadaşlar burada Minecraft komut oluşturucu ve şu ne? Onu anlayabildiniz mi? O yüzden şuna bir gitmek istiyorum. İnceleme yapıyorum. Sadece öyle değil. Size de aynısı bunlar. Ha demek ki... Aa bir dakika. Sanki arkadaşlar bu böyle miydi ya? Ben hatırlamıyorum da pek. Bundan gidelim bakalım. Dur bakayım, eski sürümlere gidelim. 16'ya gittim. He ya eski dermiş. Neyse Hakim'e gidiyorum. Yani kardeşim Hakim, videolarımızda görmüşsünüzdür. Hakim, Minecraft hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir oyun yani Minecraft?
Kötü bir oyun.
Niye kötü? Düşünsün biraz, ben de hemen şeyime geçeyim. Arkadaşlar demiştim ya, niye yapı yapıyoruz? Şunu evet buradan anlayabiliriz. Bir insan yapı yapsa niye bunu yapar? Arkadaşlar Minecraft'ı yapı yaptığımızda bu kafirlerin yapısı oluyor. Bakalım bunlar nasıl yapıyorlar. Bak şöyle düşün. Ben Minecraft'ta ilk oynadığımda Allah affetsin, keşke oynamasaydım. Minecraft'ta cami yapmaya çalışıyordum. Yani cami gibi. Bana mesajlar falan gelmeye başladı yani diyeyim. Öyle şeyler oldu. Düşündüm, kalktım böyle, artık orada yazılar çıkıyordu. Yani orada Minecraft'ta yazılar yazıyordu başlarken. Anladım ki Minecraft iyi bir oyun. Hemen zırh yerleri falan yapayım. Bir gün zombi gecesi oldu bende. Her yerden zombi geçti. Hemen kılıç falan yaptım. Beni ele almaya orada başladılar. Anladım. Ve silemedim. <laughs> Duruyor ama oynamıyorum. Sileceğim, belki silerim ama abim yüklediği için artık ya ne yapayım. Emeğini silemem. Bak papaz görüyorsunuz değil mi? Ama aslında bu şu olabilir.
Hemen göstereyim. Mesela ellerini bağlamışlar. Papaz için, mesela papaz için saygılı diyorlar. Bu arada Minecraft'ın her köyünde papaz bulunuyor. Yeni köylerde herhalde yine değişik sürümler yapacaklar. Eğer gelirse tekrar video yaparız. Abone, like atın, bildirimleri açın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yeni videomuz ne olsun onu söyleyeyim. Ben Clash Royale diye düşünüyorum. Ya da Brawl Stars da olabilir. Siz seçin. Hadi görüşürüz.